Kasabın ölümü. Fransa'nın başkenti Paris yakınlarındaki Avicenne Hastanesi'nde 27 Haziran Salı sabahı 85 yaşında bir adam hayata gözlerini yumdu. Onun ölümü, Orta Doğu'nun yakın tarihindeki kanlı bir perdenin de kapanışıydı aslında. Dünya hayatında hesabı verilmemiş, üzeri örtülmüş ve geçiştirilmiş onlarca insanlık suçuyla eli kana bulanmış olan bu adam, General Mustafa Tlas'tı. Hafız Esed'in yakın dostu, savunma bakanı ve iktidarı boyunca sağ koluydu. Onun bütün günahlarını da ortaktı. 11 Mayıs 1932'de Humus yakınlarındaki Rastan kentinde Sünni bir ailenin oğlu olarak dünyaya gelen Mustafa Tlas, 1947'de Baas Partisi'ne üye oldu. 1963'te Baas'ın Suriye'de iktidarı ele geçirdiği darbeye aktif olarak katıldıktan sonra ülkenin orta kesiminden sorumlu komutan olarak atandı. 1970'te Hafız Esed'in gerçekleştirdiği parti içi darbede Esed'i destekleyen Tlas, 1972'de Savunma Bakanlığı'na getirildi. Bu görevde 2004'e kadar tam 32 yıl boyunca kaldı. Suriye muhalefetinin kanlı biçimde bastırıldığı 1980 ve 82 olaylarında aktif rol oynayan Mustafa Tlas, 2000 yılında Beşar Esed'in devlet başkanlığı koltuğuna oturmasında da birinci derecede etkili oldu. Tlas, oğul Esed'in ordu ve bürokrasi nezdinde hüsnü kabul görmesini sağladıktan ve kendi oğlu Menaf'ı etkili bir pozisyona getirdikten sonra kendi isteğiyle emekliye ayrıldı. 2011 baharında Arap Baharı ayaklanmaları Suriye'ye sıçradıktan kısa bir süre sonra Mustafa Tlas, Fransa'nın başkenti Paris'e giderek orada yaşayan kızının yanına yerleşti. Tlas'ın oğulları Menaf ve Firas da açıktan rejime karşı çıktılar. Hatta Menaf Tlas, çocukluk arkadaşı Beşar Esad aleyhine yaptığı konuşmalarla Batı ve Türk basınında büyük ün kazandı. Dahası Menaf Tlas, Esed sonrasında Suriye'nin yeni lideri olarak bile pazarlandı. Şimdilerde adı yine geçiş dönemi başkanlığı için anılıyor. Tlas ailesi, Suriyelilerin önemli bir kesiminin zihninde Baas ortaklığıyla, kan ve gözyaşıyla özdeşleşmişken Menaf Tlas'ın lider adayı olarak meydana sürülmesi, Suriye meselesinde aslında ciddi bir çözümün istenmediğinin de kanıtı. Mustafa Tlas'ın kendisi günahlarından kamu huzurunda tövbe ve rücu etmediği gibi, oğullarının da ne derecede Esed rejiminden kopabildikleri meçhul. Menaf Tlas, yenilerde verdiği bir röportajda, "Babam 1982 Hama olaylarından hiçbir şekilde sorumlu değildi" diyebilmişken üstelik.
Mustafa Tlas, Suriye'deki İran destekli Nusayri azınlık iktidarının en zirvelerine kadar tırmanabilmiş az sayıda Sünni'den biriydi. Seküler Baas zihniyetinde bir asker olduğundan aynı çizgideki Hafız Esed'le çok iyi anlaşan Tlas, Sünnilere yönelik askeri baskının uygulayıcısı olarak da sembol bir isimdi. Kendisi gibi Baas'la özdeşleşen diğer Sünni aktörler, bilhassa Faruk el-Şara ve Abdülhalim Haddam bu derecede öne çıkabilmiş ve nüfus kazanabilmiş değildi. Tlas'ın hikayesi bir yönüyle Esed rejiminin Suriye'de nasıl tutunabildiğinin de hikayesiydi. Sünni bir müftiye Şeyh Ahmet Kuftaru 1964-2004 arasında görev yaptı. Sünni bir karizmatik alime Said Ramazan el-Buti 2013'te Şam'da öldürülene kadar Esed ailesinin en büyük destekçilerindendi ve çok sayıda Sünni iş adamına ve tüccara geniş bir alan açan rejim, Mustafa Tlas gibi askerleri de zirveye taşıyarak Suriye içindeki sosyolojik tabanını oluşturdu. Böylece çeşitli dönemlerdeki halk ayaklanmaları ve siyasi isyanlar hızla marjinalize edilip bastırılabildi. Rejim en vahşi askeri yöntemleri kullandığında bile 1982'deki Hama katliamında en az 40 bin kişi öldürülmüştü örneğin. Baas'ın Sunni destekçileri Esed yönetiminden yana tavır aldılar. Mesela Said Ramazan el-Buti, Hama'da başlayan ayaklanmayı terör ve bozgunculuk olarak tanımlayarak rejime gerekli teorik ve dini desteği sağladı. Buti'nin ta Mısır'da tahsil gördüğü gençlik yıllarından beri Müslüman kardeşlere bu gözle baktığı zaten bilinen bir gerçekti. 2011'de Suriye'de halk ayaklanması yeniden patlak verdiğinde çok az kişi rejimin üzerinde durduğu bu sosyolojik temelleri görebiliyordu. Zaten %10'luk bir azınlığa dayanan ve bu nedenle halk desteği olmayan Esed'in bir haftada devrileceği yanılgısı da işte bu sosyolojik ve dini altyapıyı gözden kaçırınca doğdu. Acıklı hikayenin devamını zaten hep birlikte izledik, izliyoruz. 1940'lardan bu yana Arap dünyasında iki temel gerilim sebebi var: İsrail ve Müslüman kardeşler. İsrail daha çok iç kamuoyunu oyalamaya yönelik bir dış düşmanken, Müslüman kardeşler ve onun türevleri çoğu defa gerçek çatışmaların kaynağı oldu. Sadece Suriye'nin değil, Mısır'ın, Cezayir'in, Tunus'un, Libya'nın, Sudan'ın, Yemen'in yakın tarihlerinde bugün adına kabaca siyasal İslam denilen çizgiyle verilmiş sarsıcı kavgalar görülecektir. Şimdilerde şahit olduğumuz Katar ablukasının da temel nedeni Doha yönetiminin bu çizgiye verdiği ciddi destektir. Ablukayı başlatan ve destekleyen ülkeler bunu gizlemiyor zaten.
Orta Doğu tarihinin bir de bu açıdan, yani İslami hareketlerle siyasal iktidarların ilişkilerinin seyri açısından yazılması gerekiyor. Böylece hem bu hareketlerin dönem dönem izlediği çizgiyi net olarak görebileceğiz, hem de Mustafa Tlas örneğinde olduğu gibi ait olduğu sosyolojik ya da dini sınıfın karşısında mücadele veren aktörleri daha yakından tanıyabileceğiz.